My Little Pony. Yalnızlık. Beep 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 beep. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Pinkie Pie. Belki çoğunuz beni biliyorsunuzdur. Ben gerçekten çok güzel bir yaşamım var. Yani her poniye göre ideal bir yaşamım var açıkçası. Annem beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. Maddi durumumuz da iyi. Yani kendime o kadar da çok zengin diyemem. Hatta küçük bir tırtılım bile var. İsmi Minik. Onu daha bu yere taşındığımız zaman bulmuştum. Sanırım annesinden ya kaybolmuştu ya da annesi vefat etmişti. Onu tam olarak bilmiyorum. Yani onu ben de büyüttüm de diyebilirim. Daha çok küçüktü. Hala çok küçük. O yüzden ismi Minik. Ben bizim sınıftaki bazı poniler gibi değilim. Yani o kadar süsü seven, o kadar süse meraklı değilimdir. Hatta hiç de sevmem diyebilirim. Ama kızlar benim o yüzden o davranışımdan hep dalga geçiyorlar. Her gün okula gittiğimde benim moralimi bozuyorlar. Anlayacağınız okulda ve sınıfta yalnız takılıyorum. İşte tam bu sıralarda gir. Tatlım, anneciğim, günaydın. Alarm kurmuştum. Demek alarmı duymuşsun. Bugün duyabildiğine sevindim. Biliyorsunuz geçenlerde duyamamıştım, okula geç kalmıştım. Biliyorum anneciğim. Her neyse tatlım. Hadi bir an önce hazırlan. Sonra da kahvaltıya gel. Sana nefis bir kahvaltı hazırladım. Teşekkürler. Seni bekliyorum. Tamam anneciğim. İşte bu benim annem. Pink Wings. Ben çok tatlı bir kadındır. Ve onu gerçekten çok seviyorum. İşte dediğim gibi. Bazen okula bile gitmek istemiyorum. Yani evde bile daha çok eğleniyorum diyebilirim. Hani bazı poniler, insanlar, minişler derler ya. Ben okulu çok seviyorum. Orada bir sürü çok iyi arkadaşım var ve çok eğleniyorum diye. Ben maalesef onların arasında değilim.
Günaydın minik. Her neyse benim gitmem lazım. Annem kahvaltı hazırlamış, tamam mı? İyi. Anneciğim kahvaltı harika gözüküyor. Ah, teşekkürler tatlım. Sen bir şey yemeyecek misin? Yok. Ben sen kalkmadan önce yemiştim. Biraz sabah çok acıkmışım da. Ben sadece bir çay içeceğim. Tamam anneciğim. Hadi bakalım başla yemeğine. Afiyet olsun. Sağ ol anne. Tatlım, sana bir hediyem var. Ufak bir hediye. Hediye mi? Ne gerek vardı anne hediye ya? Tatlım, ne demek ne gerek vardı? Ben kızım hiç hediye alamayacak mıyım? Yok, tabii ki de alabilirsin ama yani benim şu anlık hiçbir ihtiyacım yok. Biliyorum tatlım ama sana çok yakışacağını düşündüğüm ve çok beğendiğim bir şey aldım. Aa, öyle mi? Evet tatlım. Getireyim. Olur mu? Tamam. Acaba ne almıştı annem? Takı falan aldıysa ben pek takı takmam açıkçası. Dediğim gibi pek takı falan takmam. Ama annemin hediyelerini genellikle beğenirim. Al bakalım tatlım. Şu televizyonu da birazcık şöyle kaydıralım. Al bakalım tatlım. Acaba ne aldın anne, merak ettim. Sürpriz. Açınca görürsün. Tamam. Vay canına, bir kolye mi aldın anneciğim? Evet tatlım. Umarım beğenirsin. Gerçekten çok beğendim. Ah, beğenmene çok sevindim. Şimdi takıyorum o zaman ben bunu. Tamam tatlım. Nasıl oldu? Çok güzel. Sana çok yakıştı. Teşekkür ederim anne. Anneciğim benim yemeğim bitti. Meyve suyumdan da içtim. Tamam tatlım. Tamam, benim de çayım bitmiş. Ben o zaman bunları yıkayayım. Sen de okul çantanı al, tamam mı? Birazdan servisinde gelir zaten. Tamam anneciğim. Annem bana hediye ettiği kolyeyi çok beğendim. Normalde ben takı falan sevmem. Ama bu gerçekten çok hoşuma gitmişti.
Bence çok güzel bir kolye. Çantamı almıştım ve gitmeye hazırdım. Tabii ki gitmeden önce. Görüşürüz tatlım. Görüşürüz anne. İyi uykular, dersini iyi dinle, olur mu? Tamam anne. Evet, dediğim gibi gitmeye hazırdım. Ve yeni bir okul serüvenim de başlıyordu. Umarım bugünkü okulum iyi geçerdi. Bu şekilde bir sınıfımız vardı. Buraya genellikle öğretmenimiz oturur. Bu şekilde büyük masalarımız var. Buraya genellikle 3-4 pony sığar. Yine arkası da aynı şekilde. Böyle bir sınıfım var. Güzel bir sınıf. Öğretmenim de gayet iyi. Öğretmenim Bayan Cadence. Gerçekten öğretmenimi çok seviyorum. O da beni çok seviyor. Ve dersleri de gerçekten bayağı bir iyi anlatıyor. Yine okula çıktım gibi gelmiştim. Bayan Cadence tüm öğrencileri bekliyordu. Ah, hoş geldin Pinkie Pie. Hoş bulduk Bayan Cadence. Günaydın. Sana da günaydın tatlım. Kapıdayken başka arkadaşına geldiğini gördün mü? Hayır, görmedim. Tuhaf. Bugün sınıfa ilk gelen sensin. Aa, öyle mi? Evet tatlım. Garipti. Genellikle benden önce gelirlerdi ama demek ki bugün onlardan daha hızlıydım. Tabii ki Bayan Cadence ile birlikte bütün öğrencileri beklemeye başladık. Benden sonra önce, yani daha doğrusu benden sonra Rainbow Star geldi. Üzgünüm öğretmenim, geç kaldım. Yok, geç kalmadım tatlım. Yani senden önce bir arkadaşın gelmişti zaten. Baksana, diğer sıralar bile boş. Ah yuppi. O zaman geç kalmadım mı anlamına geliyor bu. Sence tatlım? Derse bile başlamadık daha. Geliyor. Evet. Bu da kendisini çok güzel sanıyor. Ama birazcık zor anlıyor. Yani bir şeyi önceden söylediğini diyelim. Sonradan aklına yatıyor. Bu da bir garip işte. Geç kalmadım, geç kalmadım, geç, geç, geç kalmadım. <laughs> Günaydın Rainbow Star. Belki de bunu istememeliydim. Sen mi dedin? Evet, ben dedim. Sana günaydın Pinkie Pie. Dur bir dakika. Şunu yeni okul çantamla bir hava atayım. Bak, bugün babam bana Avrupa'dan özel getirdiği deri çantamı aldım. Ne kadar güzelmiş. Önümüzdeki haftada yeni çantam gelecek. Bunlar ne kadar senin haberin var mı? Senin annen neredeyse 5 maaşı filandır. Anlıyorum. Kolyen yeni mi? Aa, evet, yeni. Güzelmiş. Teşekkür ederim. Bunu iyi anlamını mı söyledi, kötü anlamını söyledi anlamadım. Her neyse. Havamı da attım. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Ve sonra tabii ki diğer öğrenciler sırasıyla gelmeye başladılar. Kankacığım. Ay kankam sen mi geldin? Evet ben geldim. İşte bu da Apple. Bu da kendisini çok güzel sanıyor. Yani Rainbow Star gibi. Yani anlayacağınız tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Çantan yeni mi? Evet senin. Evet. Her sabah böyle muhabbet etmek zorundalar mı? Hiç bilmiyorum. Bence değiller. Ve gördüğünüz gibi sonunda sınıf tamamlanmıştı. Benim yanım boş. Biliyorum. Öğretmen dersi anlatmaya başladı. Bir kağıt çıkarttı ve dersimiz sosyaldi. Sosyalde doğa tarihleri ile ilgili bir konu işliyorduk. Aslında sosyali severdim. Bence güzel bir ders sosyal. Yani bildiğiniz hoşuma gidiyor. Ve sonradan aniden kapı çaldı. Hı? Öğretmen, girin. Merhaba.
Sana merhaba tatlım. Sen de kimdin acaba? Ben müdürüm bana dediği kadarıyla bu sınıfa yeni gelen öğrenciyim. Yani beni bu sınıfa kaydettirmişler. Aa evet nasıl unuttum. Sen Fluttershy'din öyle değil mi? Evet. Sevgili öğrencilerimize bir şey söylemeyi unuttum. Bu yeni arkadaşınız Fluttershy. Sence ezik midir değil midir? Bilmem. Ay çantası hiç güzel değilmiş. Aynen. İyi bir kıza benziyor. Evet sevgili öğrencilerim. Bu yeni arkadaşınız Fluttershy. Şimdi tam dersin ortasındayız. O yüzden pek Fluttershy'yi kendini anlatmasına izin veremeyeceğim. Üzgünüm Fluttershy. Sorun değil öğretmenim. Şimdi sen istersen şu anda kimin yanı boş? Ha, evet. Pinkie Pie'nin yanına geçebilirsin. Pinkie Pie kim? Benim. Ah tamam. Ben geçiyorum o zaman öğretmenim. Tamam geç tatlım. Ve bu sırada dersimiz sosyal. Pekala öğretmenim. Çantaya bak ezik. Hiç de bile ben ezik değilim. Kendini kandırırsın anca. Çocuklar susar mısınız lütfen? Üzgünüm öğretmenim. Üzgünüm öğretmenim. Merhaba. Merhaba. Bakalım diğer bölümde neler olacaktı? Flutter, Pinkie Pie artık okulda yalnız kalmayacak ve mutlu olabilecek miydi? Hepsi diğer bölümde. İzlediğiniz için teşekkürler.